Elbette ki mülki amirleriyle bunu paylaşmamız gerekiyor çünkü sonucu
Samsun Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce Yerel Eylem Grubu derneklerine yönelik kapasite geliştirme ve kısa değer zincirlerinin geliştirilmesi teknik destek projesi ile ilgili Zirai Karantina Müdürlüğü toplantı salonunda proje değerlendirme toplantısı düzenlendi. Tarım ve Orman İl Müdürü İbrahim Sağlam yaptığı açılış konuşmasında kırsal kalkınmada yerel eylem grupları tarafından geliştirilen ve tabandan tavana yaklaşımla hazırlanan yerel kalkınma stratejilerinin önemini vurguladı. Toplantıda proje konusu yöresel ürünler, tıbbi aromatik bitkiler ve geleneksel el sanatları faaliyetleriyle ilgili 12 ilde kurulmuş 49 adet YEK alanındaki paydaşlar belirlenerek sektörel bazlı işbirliği, pazar analizi, destekleme modelleri, tanıtım, coğrafi işaret, markalaşma çalışmalarına yönelik stratejiler gibi konular görüşüldü.
ben Gemlik çeşidini çok iyi bilirim. Gemlik'teki ürün.